Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Zor yetiştik hakikaten.
Vallahi hocam Ankara'dan geliyor ve yani kendisine sizin huzurunuzda çok teşekkür ediyorum.
Bugün uçak.
Hocam ne olur gelin. Çünkü ben bugünlerde kimle konuşsam herkesin dizi ağrıyor.
Evet.
Herkesin beli ağrıyor ve biz de bunlardan ameliyatsız kurtulmak istiyoruz. Size bugün bu yöntemler sunulacak.
Doktorların bile dizi ağrıyor, beli ağrıyor, boynu ağrıyor.
Tabii tabii. <laughs> Aynen öyle.
Hakikaten öyle. Biz de insanız tabii. Bizlerde de oluyor ama korumak lazım.
Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tabii. Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey soracağım.
Tabii.
Bütün bu bilgileri almadan önce. Bu diz niye bozuluyor? Ne yapıyoruz da dizlerimiz bozuluyor?
Birinci planda şu var. Ee, insanın doğası gereği bu bir yıpranma süreci.
Hı hı.
Yani arabayı yeni aldınız, mutlaka yıpranacak, paslanacak, eskime süreci var insanın. Ama şu var, eskime sürecini biz hızlandırıyoruz.
Ne yaparak?
Ne? Bir tanesi kilo. Ağır işler yaparak, devamlı aynı işleri yanlış pozisyonlarda tekrarlayarak bu işleri bozuyoruz. Yani kilo en bariz örnek. Hastalar diyor hocam zayıflarda da fıtık oluyor, zayıflarda da diz ağrısı oluyor.
Hı hı.
Oluyor ama az oluyor.
Az oluyor tabii.
Yani kilo kat ve kat artırıyor bu konuyu.
Peki mesela siz geçtiğimiz programlarda söylemiştiniz.
Hı hı.
Hani aşırı koşmak, aşırı yürümek. Hani derler ya hep spor yapıp çalıştırın orayı.
Tabii. Yani düşünün bugün modernize edilmiş şeyler, bugün cep telefonu, televizyonu devamlı izlemek, yani bizde karşısında hep koltuklarımız karşıda olmuyor. Yanda oluyor filan. Hep oradan yan izlemek filan. Ondan sonra bilgisayar işleri, ciddi kitap okumalar veya işte terzilik gibi öne eğilerek çalışmalar.
Hı hı.
İşlerimizin çoğu böyle maalesef. Yani modernize bir toplum olduk ama e, bu bize aynı işi uzun süre yapmanın getirisi olarak maalesef boyun fıtığı, bel fıtığı, diz kireçlenmesi veya e, dizde menisküs yırtığı, işte futbol oynamak, basketbol oynamak, voleybol oynamak, yürümek.
Hastalık getirdi. Hı hı.
Yani mesela yürüme bantları hakikaten ön kompartman sendromu yapıyor. Diz kapağının içinde maalesef kireçlenme yapıyor.
Yürüme bantlarında yürümeyelim.
Bu. Tabii yani zorunlu yürütüyor ya, bizi çekiyor geri. Biz normal yolda yürümüyoruz. Onun zorlamasıyla yürüdüğümüz için şey fizyolojiye ters bir mekanizma aslında.
Sokağa çıkıp normal yolda yürüyeceğiz o zaman.
Ee, normal yürümeli. Kiloluysa hasta çok yürümemeli, o da var. Yani hastaya işte havuzlarda verebilirler.
E nasıl peki nasıl kiloyu vereceğiz?
Yani yüzerek verebilirler.
Hani ağırlığı hafifletecek.
Enerjiyi bir tür öyle harcatabilirler. Evet. Yürümeyi kiloluların daha kısa tutması lazım kesin.
Peki. Şimdi e, diz kireçlenmesi tedavisinde ben çok yöntem duydum. Siz de duydunuz mu bilmiyorum. Mutlaka uygulayan, uygulayanlarınız vardır. Şimdi not aldım ben buraya. Mesela hacamat.
Mesela sülük, mesela proloterapi, nöral terapi, radyofrekans, P R P, kök hücre. Bu o kadar çok gider ki. Birini görüyorum, dizlerime nöral terapi yaptırdım, iyi gelmedi. Dizlerime sülük yaptırdım, iyi gelmedi. Proloterapi yaptırdım, iyi gelmedi. Bunların sizin ilminize, bilginize çok güveniyorum. Hangisini yaptırırsak dizimize çok iyi gelir?
Şimdi hacamat gibi şeyler, sülük gibi şeyler bizim de alanımız. Ben kongrede de anlatmıştım bunu. Hatta apiterapi, arı iğneleme, arı ürünleriyle tedavi diye.
Hı hı.
Bunlar kesinlikle yardımcı işler. Sülük fıtığı tedavi edici bir hücre koymaz.
Hı hı.
Hacamat fıtığı tedavi edici bir hücre koymaz. Nöral terapi veya proloterapi de aynı. Kuru iğneleme de böyle.
Hı hı.
Veya radyofrekans. Radyofrekansı bir ayrı tutacağım. Onu bir değineceğim inşallah. E, bu diğerleri, nöral terapi, proloterapi, bunlar da hücre koymaz.
Hı hı.
Ne yapar? Kanlanmayı artırır. Otonom sinir sistemi vasıtasıyla vücudun kendisini iyileştirmesi için kanlanmayı artırır. Enerji potansiyelini artırır. Fakat eskimiş bir dokuya maalesef yeni hücre koyamaz. Onun için e, P R P'yi bir kök hücre demiyoruz zaten. Hakikaten değil. Çok olsa bile çok az periferik kanda, damardan aldığımız kanda şey kök hücre çok az. Burada ne var peki iyileştirici olarak? Sitokinler, T N F'ler filan dediğimiz e, büyüme hormonları, iyileştirici işler yapan hormonlar var.
Hocam arkadaşlarımız görüntüleri hazırladılar.
Hay hay.
Sevgili seyircilerimiz buyurunuz hemen size oraya alalım.
Daha güzel olur herhalde. Evet. Buyurun.
Sevgili seyircilerimiz görüntüler üzerine konuşalım istiyorum. Sorularınız varsa siz de lütfen Instagram'dan bize ulaşın. Ne sormak istiyorsanız bugün bu programda ağrılarınızdan e, ameliyatsız kurtulabilmenizin yöntemlerini anlatıyor hocamız. Hocam sizi şu tarafa doğru alacağız.
Hay hay. Tamam. Evet arkadaşlar.
Başlayalım mı arkadaşlar? Başlayabiliyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Buyurun hocam.
Şimdi e, burada dizin üst femur kemiği, altta tibia kemiği dediğimiz iki kemikten oluşuyor bacağımız.
Bu dizimiz mi?
Evet, burası dizimiz. Şu diz kapağı, burası bakın C şeklinde bir menisküs, burası da C şeklinde bir menisküs.
Hı hı.
Yani biraz bunu atın nalına da benzetebiliriz, musluğun contasına da benzetebiliriz. Eğer bu buradan giderse, yırtılır, ameliyatta da alınırsa hele altındaki kıkırdağın hızlı yıpranmasına, yani kireçlenmesine neden oluyor.
Evet hocam sizi böyle alalım.
O daha, evet.
Daha daha net olacakmış.
Tamam.
Buyurun.
Evet, bu slaytı geçebiliriz arkadaşlar. Biraz seriye geçebilirsek ben de seri anlatırım.
Bunu geçelim daha hızlı bir şekilde.
Evet. Şimdi bakın normalde dizimizin üst kısmı bu.
Hı hı.
Yani şunun, şu kemiğin burası alt kısmı. Yani diz eklemini yapan kısmı. Şunlar menisküs bakın. Şunlar çapraz bağ. Bakın şeye, eklemin yüzeyi harika, pırıl pırıl.
Hiç şey dejenerasyon yok. Ama yavaş yavaş biz özellikle otuz beşinden sonra yaşımız kırktan sonra bu bozulmalar başlıyor. Kıkırdak yüklenmelerine bağlı olarak kıkırdak kendisi yarılıyor.
Hı hı.
Yavaş yavaş dejenerasyon gelişiyor. O zaman şöyle hasta, şimdi kireçlenmeyi daha önce iki çeşit diye anlatmıştım. Birisi kıkırdağın ortadan kalkmaya başlaması, ikincisi de kemik çıkıntılarının oluşması.
Hı hı.
İkisi de kireçlenme.
Hı hı.
Kemik çıkıntılarının oluşmasına dair çok uzun sürede gerileme olabilir ama kıkırdağı tamir etmek mümkün. Ne kadar? Hastalarımız hep soruyor, hocam kök hücreyle ne kadar? Hakikaten en iyisi şu anda ama yüzde yüz mü? Değil.
Peki devam edelim hocam.
Hay hay.
Diğer e, slaytla.
Slayta geçelim. Evet.
Buyurunuz.
Şimdi burada da şu menisküsümüz, güzel olan şu menisküsümüz yavaş yavaş bozulmuş, iç tarafta incelmiş. O zaman ne yapacağız bunu? Peki alalım mı? Buna bir kireçlenme de deniyor menisküs ama bakın burada kıkırdak kireçlenmesi de gelişiyor. Alalım mı? Hayır, almayalım. Olabildiğince koruyalım.
Hı hı.
Dokuyu destekleyelim. Ne yapacağız? Proloterapi ile, nöral terapi ile bu dokuda bir hücre oluşturabiliriz.